Avrupalıların Ukraynalı mültecilere karşı takındığı bu iki yüzlü tavrı dile getirince de şöyle bir kılıf uyduruyorlar. Neymiş efendim? Ukraynalı mülteciler işte kadınlar ve çocuklardan oluşuyormuş. Suriyeli mülteciler öyle mi? Suriye'den gelenler ülkelerini savunmak yerine kaçıyorlarmış oradan. Ama Ukraynalı mülteciler öyle değilmiş. Yani demek istiyorlar ki Suriyeliler vatan haini, Ukraynalılar savaş mağduru. Bizim ülkemizde de var bu kafalardan. Bakın dostlar, Ukrayna ile Suriye arasında şöyle büyük bir fark var. Ukrayna'da bir dış tehdit var. Yani kendisine saldıran başka bir ülkeye karşı savaşıyor. Yani ülkelerini işgal etmeye çalışan bir başka askere karşı mücadele veriyorlar. Dışarıdan Suriye'ye herhangi bir ülke saldırmış olsa ve Suriyeliler de vatanlarını savunmak yerine başka ülkelere kaçsalar, evet, vatan haini suçlamasını o zaman anlayabiliriz. Ama Suriyeliler vatan haini olmamak için kime karşı savaşacaklar? Savaşın bir tarafında kendi devlet başkanları, o mezhepçi eli kanlı Esed ve ona bağlı Suriye ordusu var. Ve bu Suriye askerlerini koordine eden de İran ve Rusya. Peki diğer tarafta kim var? Rejime karşı ayaklanan muhalifler var. Yani Esed'in yanında yer alıp muhaliflere karşı savaşırlarsa mı, yoksa muhaliflere katılıp Esed'e karşı savaşsalar mı vatansever oluyorlar? Suriyelileri vatan haini olarak görenlere soruyorum. Kardeşin kardeşe kırdırıldığı, at izinin it izine karıştığı, savaşın iç savaştan da çıkıp büyük devletlerin vekalet savaşına döndüğü bir ortamda Suriyelilerin kaçmaktan başka herhangi bir çaresi var mı? He? Çok ciddi olarak soruyorum. Bakalım ki Suriyeliler mi savaştan kaçıyor yoksa Ukraynalılar mı? Bakın dostlar, 2011'de başladı o Suriye'deki iç savaş ve tam 11 yıldır devam ediyor. Şu ana kadar da toplam mülteci sayısı 10 milyonun üzerine çıktı. O savaşın başlangıcından 4 sene sonra, yani 2015 yılına gelindiğinde Türkiye'ye, Avrupa'ya, işte Katar'a, Sudan'a, Ürdün'e, Mısır'a geçen toplam Suriyeli mülteci sayısı 4 milyon. 2011-2015 arası. 4 yılda 4 milyon. Bir de Ukrayna'ya bakalım. Ukrayna'da savaş başlayalı topu topu bir ay oldu. Ve Ukraynalı mülteci sayısı 4 milyon dostlar. 4 senede 4 milyon Suriye'de, bir ayda 4 milyon Ukrayna'da. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde de bu rakamın 10 milyona ulaşması bekleniyor. Yani sizin anlayacağınız Suriye'den 4 yılda çıkan mülteci Ukrayna'dan sadece bir ayda çıktı. Şimdi Suriyeliler vatan haini ise, kendi memleketlerini savunmayıp kaçan hainlerse Ukraynalılar ne? Ne diyeceğiz Ukraynalılara?